Yine bugün kafam çok karmaşık. Unutamıyorum seni, özlüyorum artık. Sen sevmiyormuşsun beni, onu bilmiyorum. Ama yeter, affet beni, seviyorum. Kahrolsun ki bu hayata bu aşk bitti. Sevgim yüzünden hayatım kirlendi. Ben sevmek istedim ama sen bozdun bu aşkı. Unut, unut artık beni. Sevmiyorum, anla halimi. Sen şimdi bu aşkı bitirdin ama artık umrumda değil aşklar.